Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bu video çok uzun olmayacak. Çok kısa videolardan biri olacak. Bugün bizim yeni markete gelen, evin yakındaki markete gelen Brawl Stars'la Roblox kartları olacak. Bunlar yeni gelmiş. Brawl Stars kartı bir ara gelmişti. Ben bir tane paket aç açmıştım daha. Yani bu ilk defa açmıyorum da bundan ilk defa açacağım. Yani heyecanlıyım. Ee, bundan bir kere açmıştım. Dur bir dakika. Hatta kartları göstereyim neler çıktığını. Ee, durun bir dakika. Tamam. Kartları getirdim. Kart olarak Leon çıktı ilkten. mister P. Mortis. Ondan sonra Dynamike. Griff, Dynamike, El Primo, Dynamike. İlk paketten çok El Primo çıktı. Yeni çıkan, yani ilk defa açacağım paketi ilk defa açmak istiyorum. Yani en son açmak istiyorum videonun en sonunda. O yüzden ilk paketten başlıyorum. Normal yine biraz efsane bir karakter. Oha. Yine aynı karakter çıktı. Leon efsanevi. Ama hangi efsane onu göreceğiz. Şimdi. Bir dakika. Şimdi şunları şöyle açıyorum şöyle. Oo, üçlü. Bibi en sevdiğim karakterlerden biridir Brawl Stars hesabımda. Tamamdır. Çok iyi. Şunları koyalım. Bir Bibi daha. Korsan Bibi. Hayır, korsan değil, zombi Bibi. Aynen öyle değil mi adı? Tam yazıyormuş. Susu başsız var. Bir de Nani'nin en sevdiğim, hatta Nani de en sevdiğim karakter. Bir çıksa oynayacağız da dağılamıyor. Yeni gelen karakterlerden krediyle almaya vakit kalmıyor. Ve <gasps> en sevdiğim karakterlerden biri yine tabii ki de Fang. Oğlum Fang'in bir de iyi kostüm. Bak bu kutu, bu kutu açılımını çok sevdim. Bu videoya iyi bir like gelirse bir tane daha açarım. Buz. Ve öncekinde de olan ve yine gelen karakterimiz Leon. Hatta öncekini de göstereyim. Önceki hemen şu yanımızda. Önceki. Yine böyle Leon. Şimdi son olarak da Ruffs. Şimdi geldik en heyecanlı ana. Bu kartlara. Açıyorum ama açmadan önce kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ha bu arada yirmi beş abone olduk. Bazıları yüzünü aç falan diyor. Arkadaşlar açacağım da birazcık bize de zaman verin. Yani sonra açarım. Yani bir zaman verin, daha yirmi beş abone geç, geçmiyoruz ya.
Geçersek de aç açarım bir zaman sonra. Bilmiyorum. Ben bu Roblox kartını pek sevmedim. Muhtemelen çok almam. Birinci çıkanımız Asker John. Hmm. Roblox. İkinci çıkanımız Çelik Adam. Çelik Adam. Çelik Adam. Roblox kartımı şuraya koyayım. Ee, sıradaki serimiz yırtıyorum. Bu neymiş ya? Okuyamadım. Bay Beyaz. Bay Beyaz'a buradan saygılarımı iletiyorum. Ondan sonra Centilmen. Centilmen gibi <laughs> gibi şey lan. Sıradaki kartımıza geçiyoruz. Ee, sıradaki kartımızda ne oluyor? Bakıyor. Oha. İlk defa korku karakteri çıktı lan. Korku, çığlık çıktı. Çığlık çıktı. Bombacı, bombacı muallim çıktı. Şimdi size toplam kartlarımın hepsini göstereceğim. Şimdi Roblox kartlarının toplamı. Şu an ben çığlığa çok şaşırdım. Roblox'ta öyle bir tane karakter şeyi var mıydı bilmiyorum. Roblox'lar buraya. Şimdi aa, bir tane Roblox kartını unutmuşuz. Durun durun. Car Blocks, Car Blocks. Bir de Kara Ninja. Çok güzel karaktermiş bak. Şu en sonuna. Oha, bir tane daha kart unutmuşum. <laughs> Hem de hologramlarını unutmuşum. Birincisi ateş ve su. Ha bu arada arkadaşlar, kuzenimin ateş ve su oyunu videosu gelsin mi? Ve Overlord. Şu an Roblox beynim yandı. Böyle karakterler mi vardı? Şimdi ben bu Brawl Stars karakterlerin çok hoşuma gitti. Çok şanslıydım. Ben muhtemelen bu Roblox kartlarını e, ne yaparım? Sokakta rastgele kişilere dağıtırım. Bu ama bu Brawl Stars kartları çok güzelmiş. Alırım daha. Alırsam videosunu çekerim. Bunları da başkalarına dağıtırım muhtemelen. Çünkü çok sevmedim ama şey takas yoluyla. Anladınız yani. Ben Brawl Stars kartıyla bunları takas ederim. Şimdi Leon'lara gücü, güçlerine göre sıralamıştım. Ama şimdi ben hepsinin toplamını gücüne göre sıralamayı ilk paketi. Göstereyim size. Arkadaşlar size sonucu göstereyim. Bir tane Leon'u kardeşim aldı. Sıkıntı etmeyin yani. Bir tane Leon eksik falan demeyin. Şöyle göstereyim. Bunlar var. Şimdi ben bunları gücüne göre sıralayacağım. Yani gücüne göre bir sıralayayım. Arkadaşlar şimdi bütün kartları sıraladım gücüne göre. Bu videodan da bu kadar da. Görüşürüz.